Köşeli gözlükler daha çok oval tipli kişilerde, daha çok oval yüz yapılarında daha çok tercih edilen bir şekildir. Kişinin şakak yapısı, burun yapısı, çene yapısı biraz daha oval hatlar içinde bulunduruyorsa bu anlamda köşeli, daha rigid hatların bulunan gözlüklerin tercih edilmesi kişi için daha güzel bir görüntü sağlayabilir. Burada tabii ki gözlüğün şakak yapısıyla da çok büyük doğru orantısı var. Burun yapısı ve şakak yapısı da burada çok çok önemli detaylar. Çünkü bir gözlük köşeli olmasına rağmen kişide hoş da durmayabilir. Çünkü eğer kişinin şakak yapısı eğer genişse daha geniş ekartmanda bir gözlük tercih etmesi gerekir. Burun yapısı biraz daha kemikli ise daha burun yapısı geniş ve daha burnuna oturabilen bir gözlük tercih etmesi gerekir. Ama genel olarak genel hatlarıyla genel kurallar çerçevesinde eğer bahsetmek gerekirsek daha oval yüzlü hatlılarda daha köşeli gözlükler tercih edilebilir diyebiliriz.